Hepinize merhaba arkadaşlar, ben de bugün sizlerle beraber e, Ultimate Custom Night oynayacağız. E, yorumlar, bir, bir tane yorum gelmiş. Baktım bütün maskeyle gelen karakterleri yirmi yap, bir de istediğim bir karakteri kullan dedi adam demişler. Ben de giriyorum. Maskeyle gelenlerin hepsini açacağım. Maskeyle gidenleri. Bu kadar maskeyle gidenler herhalde şu anda gözüme çarpan başka yok maskeyle gidenler. Bir de istediğim karakter olduğu için şu Nightmare Freddy seçiyorum ve ofis seçelim. İkinci ofis. Power-Ups'lardan e, bayağı bir Power-Ups'ım var şu anda. E, şunu alalım. Bunu almayacağım. Diğer videoda gösteremedim. Bu videoda belki çıkar o şey. Challenge değiştiren robot. Başlayalım. Bu arada bu tuşları öğrendim bayağı bir. Neyse. Ha, doğru. Karakterleri ay savaş ah şeyleri unuttum. Animatronikleri unuttum. Kimleri de hatırladım. Böyle geliyorlar normalde. Gelmiyor şey. Ah. Böyle bekleyeceğiz işte arkadaşlar. Bunları açılıyor, tamam. Bonnie ve Golden Freddy geldi. Tamam. Görüşürüz. Oh. Sanki ofise biri girdi az önce. Bu değil de. Chica değil de. Ah ah ay. İşte bu challenge değiştiren. Bu yeni bir savaşçı, ay savaşçı diyorum, şey ekliyor. Ee, animatronik ekliyor veya şeylerin gücünü arttırıyor. Güzel. İnşallah kötü bir animatronik çekmemiştir. Yani zor bir. Baktan değil. Nightmare'lar olmasın da. Nightmare'lar kötü. Aa, Golden Freddy. Oh. Az kalsın söylüyordum. Golden Freddy habire gelmiyor ya artık. Eskiden hiç gelmeme gelmiyordu. Şimdi hep gelmeye başladı bu ne?
Bu arada arkadaşlar ilk ofiste mi oynayayım, ikinci ofiste mi? Yani size bağlı. Öldüm mü? Heh. Hemen. Çok bir şey yaşanmamış. Az önce monitör kapandı da ondan arkadaşlar. Yani. İşte kolay. Geçen de kolay dedim ama öldüm. Her an jumpscare yiyebiliriz. Kime eklediğini bilmiyorum. Belki eklemedi. Diyeceğim de eklemiştir ya. Bakalım. Buradan gelen yok. Bonnie geldi. İçeriye deneme yaptı. Oh! Ama hatırladığım için bir işe yaramadı. Oo, biri girdi ofise. Tamam, Chica girmiş. Bu arada arkadaşlar az önceki gelen kuş Rockstar Foxy'nin kuşu. Ve harbiden kime ekledi? Çok merak ettim. Bonnie girdi odaya. Kime ekledi? Çok merak ediyorum. Daha dört A M. Yani saat dört. Burada herhalde daha şeyli yapacağım arkadaşlar. İki challenge yapabilirim. Belki de o dört bin puanlık şeyi bu sefer geçebilirim belki. Bu sefer söylediğim söylemeyeceğim artık karakterlerin özelliklerini. Biri girdi odaya. İşte böyle denemeler yaparlar arkadaşlar. beş oldu saat. Şurası otuz olunca yani saniye. Şey, yo. Ha, aynen. Rockstar Foxy'den hiçbir şey istemiyorum diyeceğim de. Alsa mıydık? Power'ı gidiyor. Power bitti. Eyvah. Eyvah. on saniye lütfen odaya kimse girmesin. Lütfen beş saniye. beş saniye kaldı. Biri girdi. Biri girdi odaya. Ama kazandık. Ama kazandık. Evet. Neden ek puan verdi? Çünkü şey, o challenge değiştiren robot var ya, o eklediği için ekstra puan da verdi.
Kime ekledi? Rockstar Fox eklemiş lan. İyi. Zarar vermeyen bir robot eklemiş. Şimdi arkadaşlar bu arada ben de o dört bin puanlık taktiği yapayım. Geçen nasıl öldüğümü anladım. Nightmare kapıdan bakmış ondan. Hızlıca yapalım. Bu video yüksek ihtimalle arkadaşlar on dakikanın üzerine çıkacak bir video olur diye düşünüyorum ben. Evet, hemen seçiyorum karakterleri. Ay, animatronikleri. Karakter deyip duruyorum şunlara. İnşallah bu sefer geçerim diğerkinde Nightmare yüzünden. Bu arada arkadaşlar bunun da gizemlerini de anlatacağım, yani bazılarında gizemler varmış. Mesela bir tane bazen şey sarı bir çocuk ekrana geliyormuş. Hatta o bana geldi bir, iki kere falan. Dün geldi, videoda değildim, biraz alıştırma yapıyordum. O zaman gelmişti arkadaşlar. Evet, odaya Bonnie girdi galiba. Aynen. Balık tut hızlıca. Ve reset ventilation. Aa, çok kötü. Bakalım. Hayır, yapma bunu ya. Az önce gösterdim ama şimdi. Az önce kazandık ama o kolaydı. Lan git. Eğer geçersem yeni rekorum olur. Geçersem. O da. Geçemeyeceğim için. Bırak artık, kolay karakterler de kalmadı. Uuu, Shadow Bonnie. İşte gizem. Gizem. Shadow Bonnie ve bunda şeydeydim arkadaşlar. Şu gördüğünüz Shadow Bonnie ve videodaydım. Uh. Oh be. İkinciye görüyorum hayatımda U C N'de. Gitti Shadow Bonnie. İlk, ay ikinci kez görüyorum be. Ve videodaydım. Çok fazla şarj gidiyor. Saat iki daha altmış şarjımız var. Odaya Chica girdi galiba. Aynen. Chica girmiş. Phantom Freddy'ye jumpscare yeni arkadaşlar. Yani şey oluyor. Ee, uzun zaman sonra gelmiyor. Tabi maske kapalı. Bonnie girdi. Aa, Chica girmiş. Bonnie girdi mi? Hı. Ventilation yapalım. Kim ekledi? Hala çok merak ediyorum.
Josh and the Gang geldi. Of. Ekran çok kötü oldu. Kapılardan biri bakıyor mu? Bakmıyor. Geçen bundan öldüm. Ah, Bonnie girdi. Az kalsın söylüyordum. Kapılar. Kapıları hep unutuyorum. Kapılar. Aa, Bonnie çabuk git, çabuk git. Çabuk git. Ventilation. Ama çabuk gidin. Of. Çok zor. Ah! Öldük. Öldük. Bu kadar kasmadan sonra Nightmare'lara falan öldük. Yüksek ihtimal. Çünkü hiç kapılara bakmadım. Şunu aç. Oyunun sesini kıstım arkadaşlar. Of. Yüksek ihtimal kaybettik. Yüksek ihtimal ama. Kaybetmemiş de olabiliriz. Ama kaybettik. Baloncu çocuk girme. Ofise. Sen ışıkla git. Hiç kapılara bakmadım. Withered Bonnie falan gelmedi hiç. Herhalde son ölümlere doğru gelecekler. Herhangi biri. Şurası otuz olsun Allah için. Ama kaybettik. Bence. Rockstar Foxy lütfen ver. Lütfen. <laughs> Ya öldürme ya. Öldürme ya. Öldürme ya. Kime ekledin ya? Bari kime ekledin onu öğrenelim. Ya tam geçiyorduk ya. Kime ekledim ben? Aa, eklememiş. Eklememiş arkadaşlar. Ve ben buna rağmen Rockstar Foxy'yi öldürdüm. Of. Ben neden Rockstar Foxy'ye basıyorum ki? Zaten yirmi yapmışım. yirmi de daha fazla oluyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.